Hasan Polat, İbrahim Yıldırım, Yorguner, Mehmet Fatih Güneş.
Gaziantep Ayakkabıcılar Odası seçimi oda binasında gerçekleştirildi. Genel kurulda mevcut Başkan Mehmet Emin İnce ile Cengiz Satıl'ın başkanlığını yaptığı iki ayrı liste üyelerin oyuna sunuldu. Sabah saatlerinde başlayan oy kullanma işlemi gün boyunca devam etti. Seçime katılımın yoğun olduğu gözlemlenirken, ayakkabıcı esnafı yeni dönemde odayı yönetecek kadroyu belirlemek için sandık başında tercihlerini yaptı.
Göreve geldiğimizde sakin bir odamız vardı. Şu an uçan bir odamız var. Diğer şehirlerimizin de zor zamanlardan geçtiği, emeğin ve dayanışmanın değerinin her zamankinden daha iyi anlaşıldığı bir şehirde ayakkabıcı esnafının sesi olmak sadece bir görev değil, bir sorumluluk ve liderliktir.
Esnafımızın genelinde olan bir sıkıntı vardı. Yani hem okulda, e, perakende bölümünde, imalat bölümünde Gaziantep maalesef kan kaybetti. E, dünyadaki bu genel krizden çok en fazla bizim Gaziantep esnafı etkilendi. Konya'ya baktığımız zaman çok fazla öne çıktı ayakkabı sektörü. Bizim Gaziantep maalesef çok geride kaldı. Bu yüzden böyle bir şeye karar verdik. Ekibim ve ben birçok şeyi çözeceğiz inşallah. Perakende bölümünde festivaller yapacağız. Fuarlarımızı beriye çekip yurt dışından katılımcılar gelecek inşallah. Amacımız buradaki esnaf arkadaşlarımızı bir an önce rahata kavuşturmak, güzel ticaretle buluşturmak, yapılması gerekeni yapmak.